Ben ilgilenirim.
Eşref Bey, sizinle biraz konuşabilir miyiz? Ve kim olduğunuzu az çok öğrendim.
Kimmişim?
Adınız mafya diye geçiyor.
Doğrudur.
Ama sizin gibi birinin Nisan'ın yanında dolaşması hiç doğru değil.
Sebep?
Çünkü ben Nisan'ın geleceğini planlayan adamım.
Ben de onun geleceğinin ta kendisiyim.
Seninle bir anlaşma yaptık.
Şu an hiç sırası değil Çiğdem.
Söz vermiştin, Nisan'dan uzak duracaktın.
Kızın kardeşi öldü.
Şimdi her zamankinden daha çok ihtiyacı var sana. Söz verdin.
Çiğdem.
Efendim?
Defol.
Ben evime gitmek istiyorum.
Eve mi gitmek istiyorsun?
Eşref Bey ne yapıyorsunuz? Ne oluyor ya?
Şşş.
Hey hey hey.
Fotoğraflar basılsaydı hiç hoş olmazdı. Ama yine de peşinizi bırakmayacaklar.
Benim canımı sıkmaya başladın.
Kaybol şimdi buradan.
Şu Kadir'in iş yaptığı adamları bulun bana.
Tek tek mi yoksa hepsini bir arada mı istiyorsun?
Hepsini bir arada istiyorum. Tek tek çok yorucu.
Seni asla affetmeyeceğim.
Kimsenin suçu yok. Hepimiz hayatta seçimler yapıyoruz. Bazılarının sonu kötü bitiyor.
Senden nefret ediyorum. Taylan'ı bulunca haber ver. En azından bana bunu borçlusun.
Her şeyi teker teker ablama anlatacağım. Siz bir işler karıştırıyorsunuz. O Kadir de sizinle birlikte. Şimdi gidip ablama her şeyi anlatıyorum. Ben hayatta içmem onları.
İçeceksin. Değil mi Taylan? İçecek.
Sakın öyle bir şey yapmayın. Afra sakın.
İçecek misin? Yoksa sevgilinin beynini burada dağıtayım mı? Sen karar ver. Eşref'ten ve Nisan'dan bize yaptıkları her şeyin hesabını tek tek soracağım anne.
Ben birini almaya geldiysem alır çıkarım. Uzatma.
Eli daha ağır benden, haberiniz olsun.
Bırakmam.
Artık ayrılmayalım. En azından bu gece.
Yanındayım.
Kimmiş ulan senin ortağın? Arkanda duruyor. Eşref.
Kadir'e söyle, Eşref Hüseyin'e ortak olmuş de.
Ben bir şey yapmadım.
Yalan söyleme! Yalan söyleme! Bulacağım lan seni! Bulacağım!
Babam öldüğünde bile. Şşt, babam öldü. Ve sen o zaman bile benim acımı yaşamama izin vermedin. Anne.
Babanızın düşmanlarını s**.
Acele, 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 acele. Gel bakalım Gürdal Efendi, gel.
Şu değil mi? O.
Yavaş mı olsak?
Çağırdın geldik işte. Anlat bildiklerini.
Sen.
İşte.